Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız bugün. Yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar bugünlük kusura bakmayın. Video çekmek için bir konu bulamadık arkadaşlar. Ondan tekrar Brawl Stars oynayacağız. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dünkü videomuzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Dün de Brawl Stars oynamıştık. Güzel bir videoydu.
Evet arkadaşlar, o da güzel bir şey çekmiştik. Bu video bayağı güzel olacak ve ondan başlayalım. Ben Melody aldım abi.
Ben de Max aldım. Hazır verdim. Başlayalım.
Başlayalım o zaman.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve sizden bol bol yorum bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İstediğiniz oyunları da yazabilirsiniz ve istediğiniz yorum atabilirsiniz.
Ve yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hangi oyun oynayalım ya da ne oynayalım ya da siz karar verin de hangi video, hangi yorum daha çok like gelirse o oyunu oynarız.
Şimdi başlayalım.
Şimdi geçelim. Hadi bakalım sen ilk alalım.
Şu iki kalak.
Şu iki alalım.
Sen al bakayım onları ben.
Bir var aşağıda, bir mi var? Güçlü, güçlü değil aslında bu kadar da. Tamam, öldürdük bunu da.
Tek kişi olsa belki sen alırdın.
Yok, ben yine alırdım onu uzaktan ya.
Yok, ultisini şey yap, pardon.
Ultisi olsa ultisiyle beni öldürme şansı vardı, yüksekti.
Ben öldüm bence. Abi sen kaç.
Çok güçlü bunlar ya. Çok güçlü bunlar. Allah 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 Allah.
Ben sen beni doğma belki ondan sonra kaçarım ben.
Suki tek başına da öldürür ki beni. Baksana 3480 56 vuruyor. Hiç.
Shelly nerede acaba? Bu Shelly beni vallahi parçalayacak.
Yukarıdakini beni öldürdü ya, iki tane vuruşta. Çok güçlü ya. Tek atacak sana.
Çok güçlüler. Nasıl bu kadar yüz bir karakterler giriyor ya?
Tekrar oynuyor. Senin karakterin çok mu yüksek be?
Ya 10 top olacak işte. Destansına şey çıkmıyor.
Bana destansı dedi ama şey verdi. Altın verdi, bir şey vermedi.
Ben de bir şey seçeceğim şu an.
Ben Max'le oynayayım. Bakayım ne karakter bakalım.
Ben Buster'ı aldım. Bakalım ne olacak bu kadar yüksek karakterle.
Ben Squeak alacağım ya. Şunu biraz yükselteyim de. Tamam, Squeak aldım. Biraz da Squeak de oynayacağım. Oha ne bunu alma.
Hadi oynayalım, ne olacak?
800 kupa ya.
Sen kaç okey?
Belki 140 kupa mı? 141 kupaydı galiba.
Arkadaşlar acaba ne olacak bu turda?
Arkadaşlar kasmış böyle 820 falan yapmış. Benimki 120 kupa falan, 140 kupa öyle bir şey. Şimdi adamlar gelecek, 800 kupalı adamlar bizi parçalayacaklar yani. Yapacak bir şey yok yani de.
Merak etme, senin yanında ben var. Ben şimdi hepsini öldürürüm.
Bakayım güçlüler mi bilmiyorum ki. Çok güçlü ya onlar.
Ben böyle onların hepsinden aksesuarım boşuna gitti. Arkadaş olabiliriz.
Ne olacak acaba? Ne olacak acaba ya?
Arkadaş olabiliriz.
Ne olacak acaba ya? Squeak. Squeak. Piper mı o?
Abi sen şu an ne durumdasın? Neredesin?
Piper.
Ha sen şey misin? Piper'la Dynamike'ın orada mısın?
Hı hı.
Bak ona, burada kesin biri var.
Zıplıyor bunlar da böyle ya.
Ben öldüm maalesef.
Ben kaçıyorum da bunlar gelip gelip duruyor peşimden. Benim peşime takıldı ya ikisi.
Keşke knockout atsaydın. Bundan sonra knockout oynarız.
Dynamike zıplıyor, önden vuramıyorum. Hiç vuramadım mesela şu an.
Yeter artık ya.
Dynamike sen de öleceksin, sen rahat ol.
İçiniz rahat olsun, sıra sıra gelecek. Abi ben sen.
Oo.
Abi kaç çok sene var burada, parçalayacaklar.
Yapacak bir şey yok. Aşağıdan 11 Leon Leon geliyor. Ne bak. Ya belli zaten, sen almışsın 800 kupalı karakter, adamlar her türlü güçlü gelecek.
Tamam. Ben de artık başka bir şey gelelim. Bir knockout'a mı gitsek acaba? Bir turda iki turda knockout oynarız. Sonra ondan sonra bir turda savaş topu oynarız ve video bitiririz.
Aynen. Hazır verdim, hazır versene. Baş karakter alma, onu alma.
Değiştirsem mi karakteri?
Değiştir değiştir, çok yüksek o.
Başka hiç sevdiğim yok ya.
O büyük büyük karakterler var sende 3 tane. Ondan bir tanesini al, ne olacak ya?
Ya ben onlarla oynayamıyorum işte.
Tamam, Carl aldı. Yine yüksek kaldı biraz da yapacak bir şey yok. Bilmiyorum, knockout fazla oynamıyorum ben ama knockout da iyi aslında. Güzel oynayabilirsen bir şey yaparsın da ben fazla oynamıyorum.
Eğer bu turda kaybedersek Shelly alacağım vallahi ya.
Byron var. Diğer karakter bilmiyorum. Bilmiyorum, bir değil herhalde. Bir tanesi Jack miydi diğer abi?
Fang. Fang mi diyorsun?
Fake.
Bir tane vurdum da. İşe yaramadı vurmam. Vurdum bir tane. O da bana vurdu kaçtı. Bir tane daha vurdum da neye yaradı bilmiyorum.
Onları araya sıkıştırmaya mı çalışıyoruz?
Dur. Öldü. Öldürdüm bir tane.
Byron'du galiba. Byron öldü.
Byron öldü. Byron'u öldürdüm. Deli Piper mı çok yüksek vuruyor ya.
Ben çok güçlü.
O da öldü.
<laughs>
Benimle uğraşırsan sen de ölürsün. Squeak'in işte bu özelliği güzel. Knockout'ta böyle iş yapar. Oyunu
Ben direkt dağılacağım ya. İnşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım.
Tamam.
Hayır.
Saldırdın, ben saldırdım da.
Canım çok az. Ne? Bu sefer biraz strateji yapalım.
Bir şey diyeyim mi? Bu şeyde kar gitmez.
Ben keşke Byron alsam. Byron neydi? Buster alsaymışım ya ne güzel.
Tamam. Squeak'te bir tanesini öldürdüm. Saldır. Tamam sen onu aldın. Ben de şuna şuradan saldırayım. Tamam o da öldü. İşte bu kadar.
Bir meşhur dislike atalım.
Bence güzel oynadığımı düşünüyorum. Bir elde oynayalım bakalım.
Karakter değiştirecek misin sen? Bu sefer B'yi alacağım.
Tamam ben Squeak döneceğim. Squeak hoşuma gitti. Bu videoda diğer şey savaş topu olsa da Squeak oynayacağım.
Ben bu sefer en gitmeyecek karakterlerden biri El Primo.
El Primo gitmez. Bull da gitmez aslında. Bull ama dibinden
Bu maçlarda Piper falan gider böyle.
Bibi yine o karakterleri tam emin değilim de. Tara gider mi? Tara da aslında gider mi? Bilmiyorum o kadar da.
Beni tek vuruşta öldürdü la.
Ha, öldü bir tanesi.
Bunlar nasıl beni tek vuruşta öldürdü lan öyle?
Çok uçtu. Aa, nereye vuruyor? Görmedim dibime geldi yani.
Dikkatli ama.
Bizim bu Tara iyi oynuyor gibi sence?
Ama yenemeyecek çünkü küçük.
Ultisi olmadığı sürece bu şey yapamaz. Öldürdü mü? Helal olsun lan öldürdü. Helal olsun Tara'ya.
Vallahi iki kişi aldım.
3 kişi aldı.
Üç mü? Üç kişi mi aldım?
Üçünü de aldı o.
Bu sefer ölmeyeceğim.
Helal olsun Tara'ya vallahi. Tara iyi iş yaptı.
Bu sefer ben yemem.
Ben yem oldum. Bibi değil mi o? Bibi. Ultim de dolmuyor ki.
Ben yine gittim ya.
3 tane attım. 3'te bir tane isabet etmedi be.
İnternette biraz kötü.
Bir tane de isabet etmiyor lan şey.
Bibi'ye güveniyoruz.
Bu yapacağı bir şey yok yine mi? Biz yanlış yaptık. Squeak'le attığım hiçbir şey isabetle gitmedi orada. Gitseydi 3 tanesi, ikisi ölecekti orada.
Ultin de çok yavaş ya.
Vur vur vur. Bir tanesini öldürsek ölmeden, birimiz ölmeden. Bak öldü bir tanesi mesela şu an orada. Şöyle sıkıştırdık onları.
Kap
Saldır.
başaracağız.
İşte bu. Kazandık.
Ve kazandık.
Güzel. Biraz zor oldu ikinciyi de. Neyse bunu da yenmeyi bildik. Bakalım ne olacak.
Bence şey var mı açacak? Bir tane var, açalım bakalım bana çıkacak. Hiç mi efsane mi çıkmaz ya? Mücevher çıktı 20 tane. Son turumuz sonra arkadaşlar savaş topu oynayalım. Açılmalı seçimi.
Savaş topuna gir.
Diğer videolarda arkadaşlar şunları da oynarız. Mesela sıcak bölümü elmas kapmaçı falan.
Aynen şimdi savaş topunu atalım son el. Sonra videomuzu bitirelim.
Ben yine karakter değiştireceğim. Bu sefer yine mega alacağım.
Tamam mı?
Orada demek bence bayağı işe yarar, öldürüyorsun.
Bilmiyorum artık gider mi gitmez mi orasını ben bilmiyorum da bakacağız. Mega aslında güçlü bir karakter ama bilmiyorum savaş topunda gider mi gitmez mi? Squeak de aslında şey yapar mı?
Abi bir daha mega almış.
Shelly almış, diğer karakterin adını bilmiyorum yani.
Ben söylerim şimdi. O ben adını unuttum.
Adam zaten isabeti gidiyor. Squeak biraz önce şey gidiyor. Bazı tutamıyorum yani. Tamam.
Bir de at. Atar. Ve takım çalışmasıyla bunu başardık gibi.
Bu harita şey değil ya. Bu Frank de gider ha.
Şey şimdi bize saldıracak.
Ulti açacak güzel. Neyse alttan şeyim vardı. Geldi.
Hadi yollayın da.
Attım zaten. Bir bir topu at. Sana attım. Bunu
Kapıyı bir aç. Kapıyı bir aç.
yaptım ben anlamadım. Neyse.
Bir de teşekkür ederiz yardım için.
Ve gol atıyorum ve maç kazanıyoruz işte bu. Teşekkürler BB'ye maçı kazandık.
Bet canım bakalım ne çıkacak.
Full, full ender veriyoruz.
Ha. Efsane çıksa ben yemin ederim ağlayacağım.
Ve arkadaşlar bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.